Merhaba, bu filmde sizlerle birlikte Blackmagic Design iş akışının ne olduğuna derin bir bakış açısıyla yaklaşacağız. Filmimizin adı Pyxis'in adı, B-RAW'un tadı. Sizinle başrolleri tanıştırmak istiyorum. Başrolde güzide markamız Blackmagic Design. Yardımcı oyuncular Pyxis The Full Frame altı K ve DaVinci The Dört Başı Mamur Resolve. Genç yetenek ise Blackmagic RAW. Biz ona kısaca B-RAW diyoruz. Arkadaşlar, bugüne kadar çeşitli markalar birçok harika kamera üretti ve bu kameralarla muhteşem görseller kaydedildi. Ayrıca yine bazı markalar birçok non-lineer kurgu sistemleri ve yazılımlar geliştirdi. Bunlar sayesinde o çok güzel görüntüler harika filmlere dönüştü. Ama bunları yapmak hiç de kolay olmadı. Çünkü hiçbir marka kayıt kodeği üzerine ciddi bir şekilde eğilmedi. Bugüne kadar kullanılan kodekler ya yeterli renk derinliğini vermiyordu ya da dosya boyutları çok ağır olduğu için hem kayıt hem aktarım hem de post prodüksiyon süreçlerini son derece zorlaştırıyordu. Fiziksel film üretim süreçlerinin yerini dijital iş akışları aldığından bu yana kayıt formatı RAW diye tabir ettiğimiz sıkıştırılmamış ya da çok az sıkıştırılmış renk ve parlaklık bilgisini içeren ve kelime anlamı da ham olan formatlar kullanılıyordu. Örneğin Cinema D N G RAW kullandık. Cinema D N G RAW hem içerdiği çok yüksek miktarda renk ve parlaklık bilgisiyle ve hem de sekans olarak kaydedilen bir format olduğu için özellikle post prodüksiyon aşamasında çok ciddi bir yük ve yavaşlığa sebep oluyordu. Öte yandan bu yüksek ve ağır dosya boyutlarını kaydetmek için kapasiteleri yüksek ve bundan dolayı da çok pahalı kayıt medyaları kullanmak zorunda kalıyorduk. Ve bir başka önemli nokta ise hiçbir marka aynı anda hem kendi kamerasını hem post prodüksiyon çözümünü ve hem de kodeğini üretmiyordu. Ta ki Blackmagic Design'a kadar. Eskiden A marka kamerayla üretilen B marka kodekler C, D, E, F, G marka post prodüksiyon yazılımlarıyla işleniyor ve filmler oluşturuluyordu. Ama şimdi hiçbir markada olmayan benzersiz Blackmagic Design iş akışı var. Şimdi post prodüksiyonun dört temel disiplini olan edit, efekt, renk ve sesi aynı timeline üzerinde tüm detaylarıyla işleyebildiğiniz dünyanın bir numaralı post prodüksiyon çözümü DaVinci Resolve var. Şimdi Blackmagic Design'ın son şahanesi on üç f-stopluk dinamik aralığı, altı K full frame sensörü, orijinal footage'la beraber aynı anda proxy kayıt özelliği ve box form faktörü sayesinde dünyanın en donatılabilir kamerası olan Blackmagic Pyxis altı K var.
Ve şimdi on iki bit renk derinliğini en düşük dosya boyutlarıyla bize sunan ve RAW video olduğu için hem kayıt hem aktarım hem de post prodüksiyonda esnek ve hızlı çalışabilmemizi sağlayan B-RAW var. Peki nedir bu on iki bit? Arkadaşlar hiç teknik detaya girmeden kısaca, siz eğer sekiz bit bir video ile çalışıyorsanız post prodüksiyonda renk ya da efekt yaparken sadece on altı nokta yedi milyon renk alternatifine sahip oluyorsunuz. Sadece dedim çünkü videonuz eğer on bitse bu rakam bir küsür milyara çıkıyor. Ve şimdi sıkı durun. Eğer on iki bit B-RAW'la çalışıyorsanız tam altmış sekiz milyar farklı renk alternatifiyle adeta bir süper kahramana dönüşüyorsunuz. on iki bit B-RAW konforunun ne demek olduğunu DaVinci Resolve'da renk yapmaya başladığınızda çok iyi anlayacaksınız. Şimdi lütfen Blackmagic Design nokta com'a girin ve Pyxis'in sayfasındaki örnek B-RAW videoları indirip hemen kendiniz deneyin. Konfor demişken B-RAW bizi daha çekim başlamadan rahatlatıyor. Çekeceğiniz filmin ya da sahnenin niteliğine göre toplamda sekiz farklı B-RAW seçeneğiyle artık eliniz çok güçlü. Örneğin dosya boyutu sizin için daha önemliyse Constant Bitrate'ten on iki bölü biri seçebilir ve özgürce mükemmel B-RAW kayıtlar alabilirsiniz. Saatler sonra bile hala kartınızda yer olduğunu fark edince gözlerinize inanamayacaksınız. Ya da eğer üst düzey bir reklam filmi ya da orman gibi çok detaylı sahneler çekiyorsanız Constant Quality'den Q sıfırla B-RAW'un en yüksek performansına erişeceksiniz. Ve asıl sihir pyxis altı K ile yaptığımız muhteşem çekimleri DaVinci Resolve'umuzun içine attığımızda başlıyor. B-RAW görüntülerimizi medya sayfasından projemize import ettikten sonra timeline'ımıza atıyoruz. Gördüğünüz gibi timeline'ın üzerinde gayet rahat ve yumuşak bir şekilde rahatça B-RAW görüntüleri yönetebiliyoruz. Bu görüntülerin bir RAW olduğunu hatırlatayım arkadaşlar. Yani bu kadar rahat olması size sanki başka bir dosya formatıymış gibi hissettirmesin. Bu görüntülerin tamamı RAW. Blackmagic RAW. Renk sayfamızın paletlerindeki en soldaki palet RAW paleti arkadaşlar. Herhangi bir görüntüyü seçiyoruz ve burada Decode Using'in içerisinden klibi seçtiğimizde bütün RAW ayarlarımız açılıyor. Burada eğer istersek renk bilimini değiştirebiliyoruz. Dördüncü jenerasyon ya da beşinci jenerasyon renk bilimiyle çalışabiliyoruz. Renk uzayımızı değiştirebiliyoruz. Gama'daki renk uzayımızı değiştirebiliyoruz. Ve RAW çekmemizin en önemli faydalarından biri olan A S A ya da I S O ya da I S O ayarlarımızı buradan kameramızın tabii ki el verdiği ölçüde değiştirebiliyoruz. Burada arkadaşlar Highlight Recovery isminde bir alan var. Bu alanı seçtiğimizde eğer görüntümüzün içerisinde bakın patlak bir alan varsa, yani bize patlakmış gibi gözüken bir alan varsa, buradaki şuradaki alan gibi, adından da anlayabileceğimiz üzere Highlight Recovery ile o patlak alanı kurtarabiliyoruz. Yani patlak alanda, patlak gibi gözüken alandaki detaylar geri gelmiş oluyor. Yine temel parametrelerimizden olan beyaz ayarını buradan değiştirebiliyoruz. DaVinci Resolve'un üzerinde herhangi bir parametrenin yazısına çift tıkladığımız zaman reset diyoruz. Bu arada beyaz ayarımızı buradan da yine hazır ayarlar üzerinden değiştirebiliyoruz. Ve yine beyaz ayarımıza yardımcı olan tint ayarımızı da buradan rahatça değiştirebiliyoruz. Bir yudum da çayımızdan alıyoruz. Ve yine en temel parametrelerimizden bir diğeri exposure. Exposure ayarımızı RAW ayarları içerisinde kolayca yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu gibi ayarların benzerleri evet primary paletinde de var. Hatta bakalım. Bakın temperature burada da var. Tint burada da var. Offset'i exposure gibi de kullanabiliyoruz ya da diğer lüminans ayarlarını lift'teki, gammadaki ve gain'deki lüminansları da exposure gibi parlaklık ayarlamak için kullanabiliyoruz. Ama tabii ki RAW paletindeki bu parametreler en temel parametreler arkadaşlar. Siz ilk önce renk derecelendirmenizi buradan başlattığınız zaman eliniz çok daha kuvvetli oluyor. Ve gamma kontrolleri içerisinde doygunluğumuzu, kontrastımızı, midpoint'i, highlight ve shadow roll-off'ları, white level'ı ve black level'ı rahatça kontrol edebiliyoruz.
Bu yaptığımız RAW ayarlarının aynısını diğer kliplerde de kullanmak istiyorsak diğer klipleri de seçiyoruz ve yine RAW paletindeki Use Settings tuşuna bastığımızda diğerlerine de uygulamış oluyor. Eğer resetlemek istersek buradan kolayca resetleyebiliyoruz. Hatta BRAW o kadar esnek bir kodek ki bir tabletin üzerinde bile muhteşem çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu görüntü on iki K bir görüntü ve bir tabletin üzerinde bile bakın ne kadar akışkan ve esnek. on iki K olan bu görüntüye adeta S D muamelesi yapıyor. Gördüğünüz gibi Blackmagic Design'ın bize sunduğu benzersiz iş akışı sayesinde on iki K gibi inanılmaz çözünürlüklerde bile hızdan ve konfordan taviz vermeden kolayca çalışabiliyoruz. Hatta yakında B RAW'un olağanüstü performansını Blackmagic Design'ın on yedi K çözünürlükle çekim yapmamızı sağlayacak Blackmagic Cine on yedi K ile deneyeceğiz ve bu da dünyada bir ilk olacak. Sizi de Blackmagic Design'ın benzersiz iş akışıyla bu konforu yaşamaya davet ediyoruz. MediaCast Deneyim Merkezi'ne gelin ve Blackmagic Design'ın bu harika ekosistemini bütün cihazlarla beraber deneyimleyin. Hoşça kalın.